Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şu anda biz saklambaç oynayacağız. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kim ebe olacak, bir de kim kamerayı tutacak. Hadi bakalım.
Ben kazandım.
Tamam, ben kamerayı tutmak zorundayım.
Sayıyor musun?
Sayıyorum.
Say bakalım. Bakma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, otuza kadar yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Önüm arkam sağ sol sol. Saklanmayan ebede. Acaba nerededir? Bakayım şöyle Alila. <laughs> Nerede acaba? Şöyle bir göz dikeyim de şuralara. Bir bakayım bakayım. Ay. Acaba arkadaşlar siz görüyor, gördüyüz, görüyor musunuz bilmiyorum. Hadi bakalım. Yerimden ayrılmam gerekiyor. Ay baba sandım bir çocukmuş. Hoppalama. Ebe! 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 <laughs> Şimdi sen kamerayı tutuyorsun. Bu arada otuza kadar sayıyorsun.
Şimdi sıra bende mi?
Evet.
Tamam, otuza kadar mı sayıyorum?
Evet. Buraya. De.
Tamam, saymaya başlıyorum o zaman. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Yakaladım seni. <laughs> Ebe, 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 ebe.
Zormuş ama.
Çok mu zor?
Evet. Hadi. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş Lila geldi galiba. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Önüm arkam sağ solum sağ. Saklanmayan baba ebe. Gördü ki. Bakın bakın. Arkadaşlar burada. Bakın. Gözüküyor.
Koş hadi koş baba koş. Koş koş. Sobe sobe sobe.
Ama Lila yüzünden ben şey oldum. Beni yakaladın.
Hadi bakayım say.
İyi hadi sayıyorum. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Nerede Mira? Mira nerede? Mira'yı göster. Mira'yı göster hadi. Hadi Mira'yı yakalayalım. Seni yakaladım. Seni yakaladım. <laughs> Ebe. Yakaladım seni.
Arkadaşlar şu anda ben sayıyorum.
Tamam. Hadi say bakalım.
<laughs> Sayıyorum.
Say hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Birazcık hile yapayım arkadaşlar. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Önüm arkam sağım solum saklanmayan nebedir. Bu arada gerçekten görmedim gözümü açsam da. Bakayım. Buralarda hiç kimse yok. Hadi bakalım. Şurada babam ben diyor biri var ama. Burada bir bacak gördüm gibi. <laughs> Evet.
Lila benim yerimi gösteriyor. Hep senin yüzünden Lila. Bak.
Hadi sen. Say bakayım.
Başladım. Sen böyle.
Hadi bakayım baba say. Lila kedi. Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Lila'yı takip edersek Mira'yı buluruz değil mi? Hadi kızım Mira'yı bul. Mira'yı bul kızım. Nerede Mira? Mira nerede? Nerede? Ben burada birini gördüm. He, yakala. Ehe. Ehe. Yakaladı, yakaladı, yakaladı. Yakaladı. Hayır.
Evet.
<laughs> Ah, Lila buldu seni.
Evet dedim. Birazcık suya ben taş atayım. Hadi arkadaşlar top, taş toplayalım. Ben birazcık taş toplayacağım.
Bırak onu.
Hayır.
Burada taş var mı?
Koş Lila'yı bul. Mira'yı koş Mira. Koş. Koş. Koş seni.